İşleriniz arttı mı, azaldı mı?
Buca'daki Uçan Yol projesinin ana damarı olan Yeşildere Caddesi ile Menderes Caddesi arasındaki viyadük kısmını tamamlayarak trafiğe açan İzmir Büyükşehir Belediyesi, bu önemli ulaşım yatırımının geri kalan kısmındaki düzenleme çalışmalarını da hızla sürdürüyor. Kasım ayı sonunda tamamlanması planlanan çalışmaları yerinde inceleyen İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Aziz Kocaoğlu, bürokratlardan inşaata ilişkin bilgi aldı. İzmir Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Raif Canbek, Fen İşleri Daire Başkanı Fazıl Ölçer ve yüklenici firma yetkilileriyle trafiğe açılan bölümde de incelemelerde bulunan Başkan Aziz Kocaoğlu, projenin otogara kadar uzanacak olan altı nokta iki kilometrelik bölümü içinde proje ihalesi gerçekleştirdiklerini ve yapımına en kısa süre içinde başlamak istediklerini dile getirdi. İzmir Büyükşehir Belediyesi Yeşildere Caddesi'ne viyadükle bağlanarak Buca üzerinden otogara bağlantı sağlayacak ekspres güzergahın bir nokta üç kilometrelik bölümünde yaptığı inşaatta sona yaklaştı. Viyadük yüksekliği nedeniyle halk arasında uçan yol olarak adlandırılan projenin Yeşildere Caddesi ile Menderes Caddesi arasında kalan viyadük kısmını tamamladı ve yan yollarıyla Menderes Caddesi'ne çıkılacak şekilde Kurban Bayramı öncesi trafiğe açıldı. Projenin Onat Caddesi'nde ise yol, kaldırım ve kavşak düzenlemeleriyle yağmur suyu kanalı yapımı devam ediyor. Ayrıca havai hatlar ve yer altına alınarak yeni aydınlatma birimleri yerleştiriliyor. Kasım ayı sonunda tamamlanması planlanan bu önemli ulaşım yatırımı on altı milyon üç yüz doksan beş bin lira yapım ve on yedi nokta yedi milyon lira kamulaştırma olmak üzere toplam otuz dört milyon lirayı aşan maliyetle yaşama geçiriliyor.